Şimdi suyla ilgili biz bir vizyon ortaya koyduk geldiğimiz andan itibaren. Dedik ki e, her hanede, her iş yerinde, K K T C genelinde kesintisiz, basınçlı, yirmi dört saat akan, içilebilir nitelikte su akacak. Bu bir hedeftir, bu bir vizyondur. Bizim atacağımız bütün adımlar, yapacağımız bütün yasal düzenlemeler bir bacağı bunu mutlaka sağlayacak nitelikte olacaktır. Yani e, yasayı şöyle yapalım, varsın su yirmi dört saat akmasın. Ya da şu işi böyle yapalım, varsın insanlar mutfağını açtığında, çeşmeyi, suyu aldığında içemesin. Böyle bir şeyi kabul edemeyiz. K K T C genelinde musluğunu açtığı zaman suyun aktığını görecek. Depodan değil, ana şebekeden aktığını görecek ve bu su içilebilir nitelikte olacak. Birinci hedefimiz bu. İkinci hedefimiz, biz başlangıçta otuz yedi buçuk milyon metreküp içme kullanım suyu kullanacağız. Yani evlerde, lavabolarda, duşlarda, tuvaletlerde, e, mutfakta bu su kullanılacak. Nereye gidecek? Bizim sistemlerimize göre kanalizasyon olmadığı için foseptik çukurlardan yer altına gidecek. Yer altına gitmesinin iki tane sıkıntısı var bizim açımızdan. Bir tanesi, kıt olan suyu bir defa kullandık ve kaybettik. İkincisi, e, özellikle tuvaletlerden giden, e, su kontamine olmuş, kirletilmiş sudur. Ve kirletilmiş su yeraltı su kaynaklarına doğru kontrolsüz bir şekilde salınıyor ada genelinde. Bu da yeraltı su kaynaklarımızı hep kolibasili vesaireyle kirletilmesine sebebiyet veriyor. Dolayısıyla bizler açısından önemli olan bu suyu tekrar muhafaza edip kontrolsüz bir şekilde yer altına gitmesine engel olmamız, ki bu muhafaza etmenin adı kanalizasyon sistemi ve bu sunun kanalizasyon sistemi içerisinde biriktirilerek ayrı arıtmalardan geçirilmesi ve arıtılan suyun ikincil kullanımı, yani tarım amaçlı kullanımıdır. Ve bu ülkenin ihtiyacını bu ülkenin insanıyla en iyi şekilde nasıl karşılayabileceğimize inanırsak o yöntemleri hayata geçireceğiz. Bizim bütün çabamız bu. Ha, bununla ilgili neler yapılıyor? Bununla ilgili bir yasal çalışmalar yapılıyor. İki, e, altyapı çalışmaları var ve bütün yollarda her tarafta e, görüyorsunuz e, kazılıyor. Ne dedik? Birincisi yasal, ikincisi altyapı, üçüncüsü, üçüncüsü de insan kaynaklarıdır. İnsan kaynakları konusunda biz gerekli istihdamları yapma konusunda e, Kararlıyız. Bununla ilgili Bakanlar Kurulu'ndan ben bir karar geçirdim ve bence gene K K T C tarihinde çok önemli bir e, noktaya imza koyduk. Ne yaptık? Suyla ilgili e, on yılı aşkın süredir, on iki ya da on beş yıldır bir tek mühendis su dairesine istihdam edilmemişti. Ben on dört mühendis ve altı teknisyeni e, başlangıçta hizmet alımı şeklinde istihdam etmek için Bakanlar Kurulu'ndan yetki aldım. Ve e, birkaç gün içinde e, kimden yetki alıyorum? E, Bakanlar Kurulu'ndan. Hizmeti kimden alıyorum? E, Kıbrıs Türk Mimar ve Mühendis Odaları Birliği'nden. Yani ben göreve geldiğim ilk günden itibaren ortaya çıkıp dediğim zaman suyu biz yöneteceğiz. Ee, bazı spekülatif eleştirilere e, maruz kalmış, maruz kalmıştım. İşte evet, bu, in, bu ülkenin insan kaynaklarını, bu ülkenin kendi mimarı, mühendisinin hizmet satın alarak başlangıçta bunları belirli bir hizmet içi eğitimden geçireceğiz. Her üç ayda bir performanslarını değerlendireceğiz ve bu işi gerçekten layıkıyla yapabileceğine inandıklarımızı da e, kor kadro, çekirdek kadronun içerisine alacağız ve devam edeceğiz. Ben devletin gerçek ihtiyacını ortaya koydum. Bütün e, dairelerin,
Peki ihtiyaç nedir daireleriniz için? Toplam kaç istihdam yapılması gerekiyor?
her daire için, mesela su dairesi için aldığım e, ekibi söyledim. Çevre dairesi, meteoroloji dairesi, maden dairesi ve orman dairesi için de e, her bir daireye dört ile iki arasında değişen mühendis kadrosu aldım. Bu e, çok önemli bir e, açılımdır. Keşke her yıl ve keşke her bakan e, geçmiş yıllarda dairelere her yıl ikişer, üçer, dörder mühendis alsaydı. Bugün e, bakanlıklarımız proje üretme e, ve hizmeti daha bilimsel, daha hızlı götürebilme adına daha dinamik e, bir hale getirseydik dairelerimizi, bakanlıklarımızı, devletimizi. Bizim hedefimiz e, açıkçası arkamıza değil, önümüze bakmaktır. Kimseyle e, herhangi bir şekilde polemiğe girerek enerjimizi boş yere harcamak yerine yapabileceğimiz o kadar çok proje ve iş var ki bunların tamamını toplayıp e, önümüze bakmak ve çalışmak istiyoruz.
E, suyla ilgili, suyun Kıbrıs'ta dağılımıyla ilgili özellikle e, kaybın önlenmesi için teknik açıdan e, bir takım istihdamların yapılacağını vurguluyorsunuz. Bakanlar Kurulu'ndan karar aldınız ama bunun yanında su yönetimi projesinin e, uygun yönetilebilmesi için bir kanun taslağı hazırlandı.
Yasası var, e, su yönetim yasası var.
Evet. Hı hı.
E, son noktalarına gelmiş durumdayız. Artık e, tartıştığımız noktaları e, biz çok fazla e, Tasarıyı ortaya atıp da e, tartışmayı o zeminde yapmak yerine tasarıda vardığımız tasarıda vardığımız noktaları ben öncelikle e, Bakanlar Kurulu'nda e, tartışılmasını tercih ettim.
İlgili kesimlerle
E, e, yani vardığımız noktayı bütün Bakanlar Kurulu arkadaşlarım biliyor.
tartışıldı mı şu an?
Kendileri e, yorumlarını, katkıları varsa söyleyecekler ve çok kısa süre e, benim hedefim onlardan gelecek e, irade, Sayın başta Başbakan, Başbakan Yardımcım olmak üzere taslağı şu şekliyle masaya koy dedikleri gün ben yasa tasarısını bana bugün söyleseler bu çarşamba Bakanlar Kurulu'na yasayı götürebilecek noktadayım.
Ya tabii seçim yasaklarımız da var.
Yok, yasa çalışmasına engel değildir.
Hı hı. Peki e, genel olarak e, taslağa bakıldığında yönetimiyle ilgili mesela belediyeler kendileri yönetmesi gerektiğiyle ilgili hep e, vurgu yaparlar. Bu işin içinde onların olması gerektiğini ifade ediyor.
Valla şöyle söyleyeyim.
Belediyeler Birliği ile bir araya gelmeyi düşünüyor musunuz?
E, taslak ortaya çıktığı zaman zaten pay, ilgili paydaşlar, onlarla da bilgi vereceğiz ama e, çok fazla e, farazalar üzerinde konuşmak istemiyorum.
Hı hı.
Üstelik seçim ortamına girdiğimiz bir noktada iç siyasete malzeme oluşturacak tartışmaların, kısır çekişmelerin içinde olmak da çok sağlıklı bir yöntem değildir diye düşünüyorum. Çok önemli bir projedir, çok büyük bir projedir. E, bu projenin büyük bir özveri ve büyük bir maddi kaynak e, harcanarak ortaya çıkan bir projedir. Basit iç e, kısır çekişmelere e, alet olması çok da e, doğru bir yöntem değil. O yüzden önce bir e, işin kabaca boyutu ve alternatifleri ortaya çıksın. Ondan sonra birlikte paylaşacağız. Ama bir şeyi söylemek isterim. Tabii ki su dediğimiz noktada yerel yönetimlerin e, bu e, sistem içerisinde yer almaması düşünülemez. E, ne şekliyle yer alacak, hakları nasıl korunacak? Bunun değişik modelleri vardır. Onları birlikte tartışacağız.
Ama şunu vurgulayabiliriz ki belediyelerin hakları korunacak bu çalışmada.
Tabii hakları derken e, bazı gerçekler de vardır.
Menfaatleri.
Bugün suyun tonu, yani belediyelere devredilen noktada suyun tonunun maliyeti yaklaşık bir buçuk T L'dir. E şimdi böyle bir e, kazanç her, her haliyle e, belediyelerin sağlaması devam edecek e, derse hükümet, ben demiyorum derse, artı az önce bahsettiğimiz ciddi yatırımlar ister denen yatırımlar da yapılacaksa bu yatırımların bir maliyeti olacak. E, karı da bu kadar yüksek koyacaksa o da üstüne ödenecek. Bunu da kim ödeyecek? Vatandaş, tüketen ödeyecek.
Hı hı.
Benim gönlümden Belediyelerin bu, bu denli haksız kazanç elde ederek para kazanmaları sürmesi ve bütün halkın bunun bedelini yüksek faturalarla ödemesi de geçmez. Hakkaniyet belediyeler tabii ki kar edecek. Ama bu karın da kabul edilebilir bir sınırı olacak. Bunların herhalde, bu benim fikrimdir, daha hükümet böyle bir şey söylemedi. Hep beraber oturup konuşacağız.
Çok fazla tartışma noktaları olabilir mi?
E şimdi, şimdi ilgili paydaşların her biri kendi menfaatlerini savunacak pozisyonlar alacaklardır.
Bakanlar Kurulu'nda.
Bundan da doğal bir şey yoktur. Ama ben az önce birkaç hedef ortaya koydum. Dedim ki vizyonda içilebilir su olsun, yirmi dört saat aksın. Bunu sağlamayacak tartışmanın içinde ben olmam. Kabul etmem. İkinci bir şey. Bu su öyle olsun. Kimse de, yani paydaşlardan bahsediyorum. Ee, devlet mutlu olsun, belediye mutlu olsun, vatandaş da çok yüksek bedellerle para ödesin. Bunu da ben Hakan olarak, Doktor Hakan Dinçyürek olarak kabul etmem. Çevre Doğal Kaynaklar Bakanı olarak da Bakanlar Kurulu'nda bu yönde görüş beyan etmem. Ama e, sonuçta bu bir hükümettir, bir koalisyon hükümetidir. Bunların hepsi tartışılacaktır. Ve bir bence dengeli bir e, her tarafın haklarını koruyan, ön başta tüketicinin haklarını bana göre sağlıklı, kaliteli, iyi suyu kullanmayı hak eden K K T C halkının da haklarını savunacak, koruyacak bir dengeyi bulabileceğimize inanıyorum.
Asrın projesi hızla ilerken, ilerlerken e, yasanın bir an önce tabii hazırlandığını belirtiyorsunuz ama hedeflenen bir tarih var mutlaka yasanın bir an önce yasallaşması için. Öngörülen tarih nedir Sayın Bakan?
E şimdi e, şeydir, İngilizce'de as soon as possible diye bir laf vardır. Mümkün olan en erken zamanda biz bu yasayı meclisten geçirmemiz lazım. Ve üstelik de e, ortak akılda buluşup konsensusla geçirmemiz lazım. En, en bize yakışan ve bu projeye yakışan en doğru yöntem budur diye düşünüyorum.
Peki son olarak şunu sorayım. Musluklardan suyun ak- akacağını belirtiyorsunuz ama bizi izleyen e, izleyicilerimiz ne zaman bu su akacak? Hedeflenen, öngörülen tarih nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Hedef yirmi Temmuz'da bu su adaya gelecek. Ama içilebilir nitelikte su, musluktan suyun akması daha geç bir tarihtir. Çünkü e, hepimiz görüyoruz ki bütün yollarda büyük kazılar yapılıyor. Bunlar ana isale hatlarıdır. Ondan sonra e, köylerin kendi şebekeleri, nitelikleri, bu şebekeler kayıp kaçak oranları nedir, patlakları nedir, ne kadar suyu temiz içilebilir nitelikte e, transfer edebilirler? Yoksa bunların tamamının değişmesi mi gerekir? Bunların projeleri çalışılıyor şu anda. Birebir bütün ada genelinde çalışılıyor.
Bunları tamamlayacağız. Bu süreç e, içilebilir nitelikte suyun akması. Suyun akması erken olabilir. Ama sizin şebeke sisteminizde bir arıza varsa, kirliyse e, bu suyu içmeniz mümkün olmayacaktır. Bunların yenilenmesi, düzeltilmesi tabii ki bir iki yıl alacaktır diye düşünürüm. Ama önemli olan bu suyun birkaç aya kadar geliyor olması ve önemli olan bu gelen suyun e, inşallah bu yaz adada çok fazla su sıkıntısı çekmeyeceğimiz bir şekilde ada geneline dağılmaya başlaması.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum Sayın Bakanım.
Ben de teşekkür ederim. Bizi izleyen herkese e, iyi günler dileriz.
Çok sağ olunuz.
Sizlere de iyi yayınlar, iyi çalışmalar dilerim.